Türkiye'de ortalama menopoz yaşı elli ikidir. Özellikle kırk beşli yaşlardan itibaren artık menopozal belirtiler başlar. Burada tabii ilk adet döngüleri bozulmaya başlar. Adet araları açılır. Daha seyrek adet görmeye ya da işte bazen daha anormal kanamalar da görebilirler. Adet düzeni bozulur. Ateş basmaları, terlemeler, ara ara gelen sıcak basmaları, stres, anksiyete, tahammülsüzlük gibi bir takım psikolojik duygu durum değişiklikleri baş gösterir. Bunun dışında uyku düzeni bozulmaya başlar. Menopoz belirtilerinden biridir. Daha uyku tutmamaya, sabahları daha erken uyanmaya, uyuyamamaya sebep olabilir. Kas eklem ağrıları baş gösterebilir. Cinsel ilişki kalitesi bozulmaya başlar. Hormonlar artık yavaş azalmaya geçtiği için ilişkide kuruluk vesaire veya libido azalması gibi yani ilişki kalitesi bozulabilir. Bu gibi şikayetlerle artık menopoza giriyor olduğumuzu düşünebiliriz. Yine bir doktor muayenesi gerekir. Tabii ki menopoz bir hastalık değil. Kadın yaşamında bir evredir. Bu normal tabiatında olan bir dönemdir ve uzamış yaşam süreleri dikkate alındığında günümüzde kadınlar hayatlarının önemli bir kısmını bu evrede geçirecekler. Bu nedenle birçok konuda kadınlara bu dönemde destek olup bu süreci daha rahat atlatmalarını ve bu süre içerisinde hayat kalitelerini yükseltmek için biz yardımcı olmaya çalışırız.